Ee, önce aşureye bakalım isterseniz. Aşure çok iyi bence. Tebrik ederim, bir kere nişastasız yapılmış. Aşure niye ortadan kalkıyor? Çünkü nefis bir tatlıdır aslında. Yani o kuru inciriyle, kesinlikle tahıllarıyla içindeki nar olmalı. Hafif güzel bir tatlı. Şimdi onu deneyelim. Lor yani açıkçası çok böyle benim hamur tatları yumuşak. Çok fazla bir aram yok.
Hı hı.
Çünkü fazla şeker sevmiyorum ama en az glikoz yok burada. İçinde şeker herhalde hafif irmik, yumurta, lor.
Evet, tabii ki de. Evet. Aynen.
Evet.
Lor, irmik, yumurta. Bir de un var sadece biraz.
Başka? Ama onun da varsa söyledim.
Hı hı.
Ama güzel, hafif.
İç harcında.
Burası yani tam ev yemekleri. Hani siz beni eve davet etseniz gelsem tahmin ediyorum ki bu yemekleri yerim.
Evet. Bu, evet, bu yemekleri, bu menüyle karşılaşırsınız.
O zaman çok çok teşekkür ediyorum, beni eve davet edilmiş gibi oldum.
Ben teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Çok mutlu oldum, sağ olun.
Hı hı, biz de mutlu olduk sizi gördüğümüz için.